Merhaba, Genel İzleyici programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yaz başında bir bölümü yapmıştık. Daha sonra küçük bir yaz arasında sonra. Şimdi de ikinci bölümde karşınızdayız. Bugün Onur Mat'la birlikte yine onun genelizleyici.com üzerinden bugün yayınlamış olduğu bir analizi konuşacağız. Muharrem İnce ve Ağustos başında ilan ettiği, Ağustos sonunda ilan ettiği Memleket Hareketi, Ağustos ortasında ilan ettiği Memleket Hareketi'nin etkilerini analiz edeceğiz Twitter takipçileri üzerinden.
Ortasında.
Ve bu analizin aslında bize neler gösterdiğini biraz konuşacağız. Şimdi sözü Onur Mat'a bırakacağım ama şöyle, analizin genel çerçevesi, kaynağı, nasıl bir analiz yapıyorsun, neye dayanarak bir analiz yapıyorsun? Önce bize kısaca onu biraz anlatır mısın?
Burada Twitter takipçi sayılarını göreceğiz birazdan. Zaman içindeki bu Twitter takipçi sayılarının değişimine baktım. Bunları gündemle de karşılaştırınca bu sayılardaki hareketlenmelerin gündemle, siyaset gündemiyle ve Muharrem İnce özelindeki gündemle örtüştüğünü veya göstermiş olacağız. Örtüşmeyen yerlerin de nedenini tartışacağız.
Aslında bir anlamda bir kamuoyu araştırması ama insanların Twitter'daki eylemleri üzerinden, takip etme ve eylemleri üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağız.
Evet.
Bu pek yani bütün Twitter takipçileri için yapılabilir. Ama işte bu özel olarak da siyasetçiler için, aslında siyasetçiler bunu kendileri için de farklı şekillerde yaptırıyorlar. Buna bakıyor olmanın çeşitli anlamları var. Şimdi bu analiz üzerinden bir öncelikle hani genel takipçi listesine istersen bir bakalım. Üzerinden sen yorumlarını bizle paylaş. Onun üzerine ben de soracağım şeyler varsa gideyim istiyorum. Evet.
Zaten yapmaya çalıştığımız şey bazen konvansiyonel araştırma, kamuoyu araştırma yöntemlerini de destekleyecek, bazen onlara alternatif çıkartabilecek yeni perspektifler, bu veri çağında yeni bakışlar olabilir mi'nin araştırması aslında bir yönden.
Bu da bir anlamda bunun bir örneği aslında.
Evet, evet.
Şimdi şu anda ekranda Muharrem İnce'nin Vekil İnce hesabının, Twitter hesabının hangi yıllar arası 2011'den başlayarak, değil mi, 2020'ye kadar ki aslında takipçi artış grafiğini görüyoruz.
Evet.
Buna baktığında sen ne görüyorsun? Bizimle paylaşır mısın?
Şurada genel görüntü burada. 2010 ortasından açılan bir hesap var. Bunun günümüze kadar takipçilerinin artışını görüyoruz grafikte.
Buradaki sıçrama noktaları ilk önce baktığımız yer. Burada daha sonra yıllar bazında daha yakından bakacağız bunu ama genel tabloya baktığımız zaman ilk sıçramanın Gezi dönemine denk geldiği, Haziran ayı boyunca 150 bin civarından 250 bin civarında bir 100 binlik takipçi artışı gördüğünü hesabını görüyoruz. Ondan sonra biraz sabit, çok fazla sıçramalar olmayan bir
Yani benzer bir trendde artış devam ediyor.
artış devam ediyor. Ta ki 2018'de Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce adaylığının açıklanmasına kadar.
Hı hı.
Orada önemli bir ilgi kalıyor kamuoyundan. Büyük bir sıçrama, yani böyle milyona yakın, 3 milyondan 4 milyona sıçrayan bir takipçi artışı görüyoruz. En kritik şeyler bunlar gözüküyor.
Görünen şeyler bunlar.
Genel şeyler bunlar.
Tabii aslında 2013'te Gezi dönemindeki artış herhalde diğer siyasetçilere de baktığımızda benzer bir şekilde bir takipçi artışı var. Bu muhalefette olsun, iktidarda olsun.
Evet.
O dönem Türkiye'de sosyal medyanın kullanımında ciddi bir artış aslında sanırım söz konusu oldu.
Evet.
Dolayısıyla bu artışları nasıl anlamlandırabiliriz? Yani şeyden baktığında, bu genel grafiğe baktığında özellikle bakılması gereken dönemler olsun Muharrem İnce'nin takipçi grafiğinde.
Yani siyasal atmosferle birlikte siyasetçilere ilginin Twitter üzerinde özellikle arttığı gözüküyor. Yani dizi için dediğin gibi zaten Twitter kullanımında önemli bir iş oldu. Twitter'ın bir alternatif mecra olarak muhalefetin haber paylaştığı, örgütlendiği bir mecra olarak etkinliğinin artmasıyla birlikte zaten genel olarak çok sıçrama gibi görünmeyen ama işte aralarda ufak takipçi artış hızının arttığı yerler var. Bunları bir karşılaştırma olsun diye mesela benzer, o dönem için benzer görünen mesela Gürsel benzer bir hızlanmayı burada işte 2016 ortası, 2017 ortası onda da görüyoruz. Yani Muharrem İnce'ye özel bir söyleyemeyiz burada.
Yani siyaset ısındığında bir takipçi artışı genel olarak siyasetçilerin hepsi için geçerli.
Evet, evet,
Ya da bir yerde gündeme geldiğinde, televizyona çıktığında, tırnak içerisinde bir skandal ya da bir olaya karıştığında benzer şeyleri görüyoruz.
evet.
Ama burada Muharrem İnce özel olan durumlar neler peki baktığın zaman?
Burada yıllar özelinde bakalım. Mesela gündemde olduğu dönemde adaylığının CHP tarafından ilan edilmesini takip eden işte Mayıs başından seçim gününe kadar hızlı bir yükseliş. Seçim günlerinde iyice artan bir ivmelenme bir gün içinde.
Onu da hatırlayalım, hani Muharrem İnce nerede hashtag ile
Tabii tabii. Yani bunun aslında seçimden sonraki yani ay sonuna kadar yaklaşık devam ediyor olması, bir hafta kadar daha devam etmesi biraz Muharrem İnce nerede, başına ne geldi, neler oluyor soruları gündemdeydi.
takipçileri biraz Twitter'da aramış kendisini. Öyle
<laughs> Evet. Ya tabii seçime kadar belli bir muhalif heyecanla takip edenlerle seçimden sonra takip eden kitle farklıdır büyük ihtimalle ama ona ayrı bir analizde bakalım.
farklı olabilir. Burada peki şeyi tam belki yeri sormak için biz takipçi artışını görüyoruz. Ya toplam takipçi sayısındaki değişimler de söz konusu olabilir. Yani olur da. Bunu görebiliyor muyuz?
Evet.
Buna verecek elimizde bir araç var mı?
Bu yok. Bu yani çekilen veriler Twitter'ın sağladığı verilerle ve onun kısıtlarıyla bağlı. Dolayısıyla takibi bıraktığımız zaman onu bırakılanları görmek, dolayısıyla düşüşleri göremiyoruz. Yani düşüşler yani aynı gün içinde ya da aynı bakılan dönem işte 10.000 kişi bıraktı, 10.000 kişi takibe başladıysa bu birbirini götürüyor ve sıfır olarak gözüküyor. Yani metodun öyle bir
Ama bunu yine de analiz etmenin herhalde bir yolu var. Çünkü bazı dönemlerde öyle ufak düzelmeler ya da takipçi artışının azaldığı dönemlerde bir takipçi kaybına da bu işaret ediyor olabilir. Ne dersin?
evet, yani yeni takipçi kazan yavaşlaması veya durması gidenlerle gelenlerin toplam etkisini gördüğümüz için ona da işaret ediyor olabilir. Bu metodun bir kısıtlaması ama yani şimdiye kadar baktığımız diğer şeylere de yıllara da devam edersek mesela burada şimdi 2019 yılına geldik. 2019 yılında da yerel seçimler gündemdeydi.
Hı hı.
Burada 31 Mart'ta ki yerel seçimde bir sıçrama.
Bir sıçrama var
Ondan sonra burada işte mazbata verildi verilmedi tartışmaları Mayıs başına kadar devam ediyor.
tartışması.
Oralarda bir ne olacak şey var ve seçimin yenilenmesi, İstanbul için seçimin yenilenmesi kararı veriliyor ve seçimin yapıldığı 24 Haziran gününe geliyoruz. O zamana kadar ki siyasal gündemin birebir buraya yansıdığını görebiliyoruz.
Bu ama yine Muharrem İnce'ye özel bir duruma işaret etmiyor. Genel bir hareketliliğin yansıması gibi görünüyor. Ne dersin?
Bireysel olarak da ortaya çıkıp sadece parti sözcüsü olarak kendi eleştirilerini de
Dile getirdi.
ortaya koyduğu zamanları oldu. O yüzden biraz daha fazla zaman zaman ilgi çekmiş olabilir.
Peki biraz daha yakın döneme geldiğimizde, yani 2020'ye doğru baktığımızda ne görüyoruz? Çünkü Muharrem İnce son dönemde bir işte canlı yayını terk ettiği bir olay biliyoruz. Bir de işte son dönemde, son ay içerisinde yani ayrı bir parti kuracağı tartışması. Bununla aslında hem muhalif medyada ya da biraz daha serbest yayın yapan medyada da aynı zamanda ama yandaş medya olarak adlandırdığımız medyada da yer bulmaya başladığı bir dönem var. Bu iki hareket özellikle bu canlı yayını terk etmesi ve sonrasında gelişen sürecin bu takibe ya da ilgiye yansımasını nasıl değerlendiriyorsun?
Takibe şöyle yansıyor. Şimdi ekranda gördüğümüz, içinde bulunduğumuz yıl 2020 yılının takipçilerini görüyoruz Muharrem İnce'nin. Burada Şubat sonunda bir küçük bir hareketlilik var. Orada Şubat sonuna doğru İdlib, Suriye'deki harekat ve verilen kayıplar gündemdeydi. Oradan iktidarı eleştiren çıkışları var. Oranın bir teveccüh gördüğünü olarak kendisiyle ilgili gündem şu noktada Mayıs sonunda, 20 Mayıs'ta biliyorsun şeyi terk ediyor.
Global TV'nin Haber Globali.
Haber Global'in yayınını Erdoğan'ın konuşması için kendi söyleşisi kesilince televizyon yayınını protesto ederek ayrılıyor. Orada tamamen kendisiyle bağlantılı bir sıçrama var. Ondan sonra ise Haziran sonunda gündemde bir işte sosyal medya kısıtlamaları, ona da vesile olan aslında ondan önce Erdoğan'ın gençlere hitap etme derken işte o oy moy yoktan rekor sayıda dislike alması ve onun sarsıntısı gündemdeydi. Geliyor mu tartışmaları vardı.
Tartışması vardı.
Muharrem İnce'nin de o konuda Erdoğan'a eleştiren, basın özgürlüğünü, sosyal medyanın savunan çıkışları vardı. Bunun da takipçi
Sıçraması neden?
sıçramasına yol açtığını görüyoruz.
Neden?
Bir de takipçi artışı tabii şu da demek, yani o zamana kadar takip etmeyen insanların takip etmeye başlamış olması demek.
Yani yeni ilgi demek aslında.
Yeni ilgi demek ki yani başka kliklerden, başka grupların ilgisini çekebiliyor olduğunu gösteriyor. Şimdi
Peki asıl soru şu, o zaman yani bu tırnak içerisinde aslında Muharrem İnce'nin gündeme geldiği ya da gündemde yer aldığı, bir şekilde medyada yer aldığı dönemlerde bu sıçramaları görüyoruz ama o zaman Ağustos başından itibaren bu döneme baktığımızda da benzer bir sıçramayı görüyor olmamız gerekir mi, gerekmez mi? Ne dersin? Çünkü Ağustos başında ne oldu? Hatırlatalım. Çok kısa bir süre önce ama yine de belki bilmeyenler için Muharrem İnce'nin yeni bir parti kuracağı tartışmaları, bunun üzerine işte İsmail Saymaz gibi daha popüler gazetecilerin çıkıp aslında bunun üzerine değerlendirmelerini ve kendi özel bilgilerini paylaştığı bir dönem var. Sonrasında da Ağustos ortasında Memleket Hareketi'ni ilan etti ve 1000 gününde bütün memleketi gezeceğini söyleyerek 4 Eylül'den itibaren de bu gezilerine başladı. Dolayısıyla aslında üstelik bu gezileriyle Sabah gazetesinde, Kanal A'da, CNN Türk'te pek çok aslında şu anda hükümeti destekleyen medyada da genişçe yer buldu. Bunun takipçilerine yansımasını nasıl görüyoruz?
Ya benim en çok şaşırdığım bu analizde o oldu aslında. Bu ilk parti kuracağı tartışmaları olduğu ve İsmail Saymaz'ın programında ilan edilmesi tam Ağustos başına denk geliyor. Tam hatırlamıyorum, işte 4'ü 5'i gibi bir şey zaman olması gerekiyor.
Evet.
Orada bir sıçrama görüyoruz. Ama esas bunun adının konulup ilan edildiği zamanda veya işte Eylül başında bunun için sokağa inildiği, il il gezmelerin başladığı tarihlerin hiç takipçi sayısındaki artışa hiç yansımadığını görüyoruz. Bu bana gerçekten enteresan geldi. Yani her türlü medya görünürlüğünün ufak bir sıçrama dahi olsa buraya yansıdığını gördük. Daha önce zaten üzerinden geçtiğimiz gündem karşılaştırmaları bunun teyidi niteliğinde oldu. Ama günümüze geldiğimizde yani Ağustos ortası veya Eylül başında hiçbir hareketlilik olmadığını görüyoruz. Ki aslında demin dediğim gibi hani yeni takipçi kazanmak iyi gösterdiği için zaten işte 5,5 milyon takipçisi varmış Ağustos başına kadar. Yani bundan sonraki hani takip eden, kendi cenahından takip eden etmiştir ama yeni taraftar, yeni ilgi, taraftarlık değil tabii, onu da not olarak söyleyeyim. Hani takip etmek demek değil, anlamına gelmiyor ama en azından kayıtsız kalmamak anlamına geliyor.
Tabii takip eden herkes destekliyor anlamına gelmiyor bu elbette.
Yani bir kayıtsız kalmayan kitlede yeni bir gruptan bir hareketlilik beklerdim açıkçası. Çünkü zaten muhalefetin hiçbirisine, kimseye nasip olmayan bir medya görünürlüğü de kazandı.
Her iki taraf medyadan da aslında. Yani tarafsız medyadan da, hükümeti destekleyen medyadan da, muhalefeti doğrudan destekleyen medyadan da çok küçük bir parçası da olsa medyanın yer aldı.
Evet. Evet, evet. Evet. Yani buradaki en azından hükümeti destekleyen medya tarafından da bulduğu görünürlüğün yeni takipçi kazandırmakta çok etkili olacağını, diğer gündemlere göre daha da çok etkili olacağını düşünürken orada hiçbir etkisi olmadığını gördüm. Yani bunun yani ilk akla gelen nedeni hiç bir etkisinin karşılığının olmaması ilk akla gelen şey.
Peki bunun
Yani bir diğer, hani zorluyorum biraz neden olmuş olabilir diye. Yani bu hareket nedeniyle kızıp takibi bırakanlar olmuş olabilir. Dolayısıyla işte hani 100 bin kişi bıraktı.
varsa bir hareket bu görünmez olmuş olur.
Evet, yani 100 bin kişi bıraktı, 100 bin kişi takibe başladı gibi olabilir. Ama bu bana çok akla yakın gelmiyor. Çünkü yani en ufak olaylarda bile burada bir titreme, bir hareket görürken, yani Türkiye yönetme iddiasında olan bir hareketin buraya çok daha fazla yansımasını beklememiz gerekiyor geliyordu.
Ki medya karşılığı, medyada görünürlük anlamında da en azından son birkaç haftada pek bir sorun çektikleri söylenemez bu anlamda.
Evet. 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 O yeni göründükleri medyanın Twitter ilgisi düşük olabilir.
İzlenirliğini.
Yani yeni medyaya daha mesafeli bir kitle olabilir.
Ya da aslında hep söylendiği üzere pek izlenmiyor olabilir medya sanıldığı kadar.
Ya da evet, o da olabilir. Yani ama yani hareketin bütün nedenlerin az ya da çok etkisi olsa dahi bu iddiada bir hareketin mutlaka buraya bir yansıması olması gerekirdi diye düşünüp o yüzden ben hani birinci nedenin aslında bu hareketin beklediği ilgiyi kamuoyunda görmediği sonucuna varıyorum.
Peki şeytanın avukatlığını yaparak son bir şey daha soracağım. Yani 2010'dan itibaren bütün Twitter hareketliliğine baktığında, ki bunu bazı siyasetçilerin yaptığını biliyoruz, ortaya da çıktı. Bot takip ya da satın alınmış takipçi izine rastlayabiliyor musun yaptığın analizde, ya da böyle bir imkan var mı, buna rastlama imkanı? Buna baktın mı, ne dersin?
Ya ben zaten yeterince takipçisi olduğunu ve buna çok tenezzül edeceğini düşünmüyorum Muharrem İnce'nin. Ve o görünen buradaki grafikteki sıçramalar zaten gündemle örtüştüğü için anlamlı geliyor.
Organik şeyler. Evet.
Dolayısıyla yani bunların organik artışlar olduğunu söyleyebilirim.
Dolayısıyla bu böyle bir iddia ortaya konamaz. Yani böyle gerçekliği savunulabilecek bir şey değilmiş gibi görünüyor.
Ya daha detaylı bakılabilir. Hani şüpheli bir yer görseydik ya kimmiş bunlar falan deyip yani hiç yani mesela Türkiye dışından olabilir, başka şeyden, yani beklemediğimiz bir demografikte bir takipçi kitlesi görülseydi ona da bakardık ama yani öyle şüphelendiğim bir şey yok.
Öyle bir şey yok diyebiliriz. Çok teşekkürler Onur Mat. Genel olarak genel izleyici bağlamında bu yaptığın analizde bir söylemek istediğin son bir şey var mı? Sözü sana bırakayım.
Pardon, <laughs> mesajlara bakıyordum da ben de gelen soruları cevaplayalım mı diye bakıyordum.
Ha. Evet, gelen sorular var mı diye. Aynı mekandan evet, aynı mekandan bağlanıyoruz.
Evet.
Aşkın Şafak bir takipçimiz öyle, evet, görünüyorsunuz diye.
Şöyle yandan
Evet, aynı mekandan bağlanıyoruz ama StreamYard'ın olanaklarıyla bunu bir set haline dönüştürmek için uğraştık. Bunu da yeni yeni öğreniyoruz ama evet, aynı mekandan bağlanıyoruz. Onun dışında konuyla ilgili gelen herhangi bir soru şu anda yok ama sonrasında da iletebilirsiniz Onur Mat'a. Genelizleyici.com'dan kendisine de ulaşabilirsiniz. Mail adresini de paylaşmak istersen Onur Mat,
onurmatik@gmail adresini kullanıyorum.
gmail.com'dan. Bu yayınlarımız, bu ve benzeri analiz çalışmalarımız devam edecek. Tekrar sorayım, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı yayını kapatmadan önce?
Yok, benimle iletişime geçerlerse daha mesela teknik taraflarıyla ilgilenenler olabilir. Yöntemin veya başka yapılabilecek şeylerle ilgili fikir paylaşabiliriz. Benimle iletişime geçerlerse fikir paylaşmaktan mutluluk duyarım.
Çok teşekkürler. Ya, tabii bu ve bundan sonra yapacağımız yayınlarda biz gizli bilgileri ifşa etmiyoruz. Aslında açık olarak ulaşılabilecek bilgiler üzerinden, yani açık kaynak bilgiler üzerinden bir analiz yapmaya çalışıyor Onur Mat, genelizleyici.com'da. Fakat bu bilgiler aslında gördüğünüz üzere çok fazla şey söyleyebiliyor. Bunları değerlendirmek, bunun üzerinden siyasi bazı sonuçlara ulaşmak da mümkün. Muharrem İnce'nin 2010'dan bu yana Twitter takipçileri üzerinden yaptığımız analizi konu ettiniz. Genel izleyici programı. Burada nokta koyacağız. Çok teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.